Ece Erken ve Sinan Akçıl evleniyor. Magazin dünyası son günlerde oldukça konuşulacak bir gelişmeyle çalkalanıyor. Ünlü sunucu Ece Erken ve Sinan Akçıl Samsun Havalimanı'nda el ele görüntülendi. Sürpriz birliktelik magazin gündemine adeta bomba gibi düştü. Görüntülerin sosyal medyada hızla yayılmasıyla birlikte hem basın hem de takipçiler ikilinin ilişkisini konuşmaya başladı. O anlara dair ortaya çıkan detaylar sadece görüntülerle sınırlı kalmadı. Ece Erken'in bir dönem Sinan Akçıl'ın eski eşi Burcu Kıratlı ile yakın arkadaş olduğu biliniyor. O dönemde Ece Erken'in Sinan Akçıl'a enişte diye hitap ettiği görüntüler yeniden gündeme taşındı. Bu durum yaşananların geçmişle bağlantılı bir başka boyutu daha olduğunu düşündürdü. Magazin takipçileri geçmiş görüntüler eşliğinde yaşananları yeniden yorumlamaya başladı. Görüntülerde Sinan Akçıl ve Ece Erken'in havaalanında gayet rahat bir ve içten bir şekilde yürüdüğü, ancak bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yakalandıkları an ellerini bırakarak mesafe koydukları görüldü. Bu davranış ilişkilerini gizlemek istedikleri yönde yorumlandı. Sosyal medyada ise ikiliye bölünen yorumlar dikkat çekti. Bazı kullanıcılar her şeyin bir zamanı var ve yakışmışlar derken bazıları da enişte dedikten sonra böyle gelişme şaşırtıcı yorumlarında bulundu. Söz konusu görüntülerin ardından Ece Erken'in Instagram hesabından yaptığı bir paylaşım daha gündemi salladı. Erken bir erkek figürünün yüzünü kapattığı bir kareyi takipçileriyle paylaştı. Fotoğraf kısa sürede çok sayıda beğeni ve yorum aldı. Paylaşımın ardından takipçiler bu fotoğrafın Sinan Akçıl'a ait olup olmadığını tartışmaya başladı. Hatırlanacağı üzere Sinan Akçıl yaklaşık bir ay önce Gel Konuşalım programına konuk olmuştu. Programda Ece Erken ve Nur Tuğba Namlı ve konuğu olan Akçıl'a sunucu Erken tarafından dikkat çeken bir soru yöneltilmişti. Ece Erken, Ece ile bir şey mi var diye sorulduğunda Akçıl hangi Ece ile diyerek cevap vermişti. O anlar stüdyoda kahkahalara neden olmuş ve yalnızca espri olarak yorumlanmıştı. Ancak şimdi bu cevaba da bambaşka anlamlar yükleniyor. Sosyal medyada o gün yaşanan bu sahnenin önceden verilmiş bir sinyal olabileceği konuşuluyor. Program sırasında sunucu Nur Tuğba Namlı araya girerek hiçbir Ece ile hiçbir şey yok demiş ve konuyu değiştirmişti. Fakat bugün o sözler yeniden gündemde. Birçok izleyici o günkü yayını yeniden izleyerek detayları irdelemeye başladı. Sinan Akçıl'ın ismi daha önce de birçok ünlü isimle alınmıştı. Ancak son dönemde Ece diye bir şey yok demişti ve hayatında gözlerden uzak kalmayı tercih ediyordu. Ece Erken ise eşinin kaybından sonra uzun süre ekranlarda uzak durmuş ve daha sonra televizyona geri dönmüştü. Şimdi ikilinin adı ilk kez bu kadar net bir şekilde yan yana geliyor. Henüz Ece Erken ya da Sinan Akçıl cephesinden resmi bir açıklama gelmedi. Ancak magazin kulislerinde ikilinin bir süredir konuştuğu ve birlikte vakit geçirdiği konuşuluyor. Özellikle Samsun'da el ele görüntülenmeleri ilişkinin ciddiyet derecesine dair ipuçları veriyor. Öte yandan bazı magazin yorumcuları bu ilişkinin kamuoyuna açıklanmasının zamanlamasının da dikkat çekici olduğunu ifade ediyor. Özellikle Sinan Akçıl'ın son zamanlarda müzik kariyerinde sessizliğe bürünmesi ve Ece Erken'in ekranlara dönüşüyle birlikte yaşanan bu gelişmenin medya ilgisini tekrar üzerlerine çekebileceği konuşuluyor.
Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.